Aa, Bora, ne haber?
<laughs> İyilik Gamze. Sen nasılsın?
Ne olsun? İyiyim ben de. Yalnız mısın? Otursana.
Ben? Oturayım. Yalnızım yalnız. <laughs> Oturuyorum.
Otur otur.
Oturdum. Kahve mi o?
Hmm.
Üçü bir arada mı?
Evet.
<laughs> Ne güzel değil mi böyle üçü bir arada? Yani böyle katışıklılar. Kahvesi olsun, kreması olsun, şekeri olsun.
E sen de söylesene bir kahve.
Yok, ben içmeyeyim şimdi. Ki bunlar zaten gerçek kahve değilmiş. Yüzde ikisi kahve, geri kalanı hep kimyasal. Mesela bir Alman yılda bin fincan kahve içiyormuş. Yüzde ikiye vurduğun zaman senede yirmi fincan yapıyor. Halbuki filtre kahve içse... Dünyada yapılabilecek en aptal muhabbeti yapmıştım yani. Şimdiki aklım olsa bir şekilde muhabbeti kahveden eve bağlar, geceyi de skorla sonlandırırdım. Beyin gün içerisinde adenozin maddesini salgılayarak sinir hücrelerindeki reseptörleri uyarır. Kahve ise adenozin maddesine direnerek reseptörleri bloke eder. Böylece gün içerisinde daha uzun süre...
Alo, hayatım. Ne yapayım? Kahve içiyordum. E, sen ne yaptın? Geliyorsun değil mi? Gelemiyor musun? E, işin uzun sürer mi? Akşam görüşsek? Tamam tamam anladım. İyi, hadi haberleşiriz. Bye bye.
Bir fincan kahvenin içinde de şekeri olsun, proteini olsun, tanik asit olsun.
Ya ben kalksam ayıp olmaz değil mi? Ertan'la görüşecektim de bir işi çıkmış, gelemeyecekmiş.
Oğlum bak, bu adam piç. Kesin aldatıyordur Gamze'yi.
Tamam. Saat dörtte kahverengide o zaman. Öpüyorum canım.
Aha. Yok yok, benim de işim vardı zaten. Hadi görüşürüz.